Evet, güreşe dair de Tokat Erbaa'dayız. E, tabii burada e, Sayın Yenihan Başkan'ın da çok büyük emekleri var. Erbaa Belediye Başkanı'nın özellikle içinde bulunduğumuz bu tesis çok anlamlı ve çok önemli. İşte arkamda çok güzel bir abide var. Tam doksan dört doksan sekiz yılları arasında bu güzellikleri Tokat Erbaa'dan tüm Türkiye'ye, Serhat şehri özellikle e, biliyorsunuz Er Meydanı'na taşıyan Hüseyin Şahin'den rahmet ve saygıyla anarak başlıyoruz. Efendim biliyorsunuz efsane güreş ağası gerek saygınlığınla gerek çalışkanlığınla ve hayatta olduğu sürece kendinden farklı diğer insanların da varlığını saygıyla hep hatırlayarak hürmet ve birliktelikle ve güzellikle, dostlukla hayata geçiren çok değerli bir özel, özellikle Kırkpınar'ın güreş ağası, ağaların ağasıydı Sayın Hüseyin Şahin. İşte arkamda gördüğünüz gibi e, özellikle bin dokuz yüz kırk altıda hayata e, başlayıp bin dokuz yüz doksan sekizde Talihsiz bir rahatsızlıkla kaybetmiş olduğumuz Hüseyin Şahin'in anısına bir yüzme havuzu var. Tabii Şahin ailesinin bu havuzun yapımında özellikle eşi e, Sayın Şahin'in yapmış, yaptırmış olduğu bu arkadaki e, görsel ve anıtsal e, eser gelenleri de e, bir kez daha gururlandırıyor. Şu anda aile burada. E, efendim sizi de şöyle bir alalım rol kahramanlarından e, ve Sayın Osman Şahin abimiz de burada. E, öncelikle sizi bir tanıyalım. Şöyle ekranlara dönerek rahmetli Hüseyin Şahin abimizi saygı ve minnetle anıyoruz. Duygularınız nelerdir efendim? yirmi ikincisi yapılıyor Erbaa'da bu e, şenliklerin.
Çok teşekkür ederim. Tabii ki çok güzel bir şey. Beklediğimiz bir şeydi e, ve sonunda belediye başkanımız bunu yaptı, başardı. Çok mutluyuz. Olmasını istediğimiz bir şeydi, gerçekleşti. Çok mutluyuz. Burada olmaktan da çok mutluyum.
Evet. Peki e, o yıllara dönüldüğünde tabii biz Er Meydanı'ndan buraya geldik. Çok anlamlı, güzel bir anıt eser yaptınız ama rahmetli e, Sayın Şahin özellikle Sarayiçi Er Meydanı'nda diğer heykellere de özellikle büyük pehlivanların anıtlarını yaptırdı ve kendi heykeli de orada. Şimdi de burada Erbaa'da hep beraberiz. Bu duygular sizi e, neler yaşatıyor? Şu an neler düşünüyorsunuz?
Valla neler düşünmüyor ki insan, geriye dönük düşündüğü zaman çok çok bir zaman yapamadı bu ağalığı. Çok isterdi uzun zaman yapabilmek. Barış, barış için, sporu barış için şey yapmıştı. Yani nasıl diyeyim, dünyaya, tüm dünyaya barış götürmek için adamıştı kendini. Ama talihsiz işte rahatsızlığından dolayı kendisini kaybettik. Ee, şeyde görüldüğü gibi zeytin dalı onun için çok önemliydi. Bayrak çok önemliydi. Yani bunları yurt dışına taşımak, güreşi, yağlı güreşi yurt dışında e, hakikaten Grekomen gibi bir hale getirmek istiyordu. Bunları yapamadık. İnşallah şimdiden sonra ağalık yapacak olan ağalar bunu yapar.
Peki efendim. Biz e, tabii e, yine hatıralarına saygı duyarak Sayın Osman Şahin'e dönmek istiyorum. E, siz de şöyle yanıma alayım Sayın Şahin. Şöyle bir yer değişelim hanımefendiyle. Evet, e, şu görüntüyü biraz yakın alırsam bir elinde Türk bayrağı, diğer elinde de barışın simgesi güvercin ve zeytin dalı, ama burada zeytin dalı var. Yeşeren dostluklar, dostluk adına yeşeren umutların e, simgesi, barışın, kardeşliğin, sevginin simgesi ve bunu sporla e, özellikle Er Meydanı'ndan dünyaya duyurmak istedi Sayın Hüseyin Şahin. Ama onun anısını er meydanlarında aslanlar gibi taşıyan Osman Şahin burada. Sayın Şahin, duygularınız nelerdir efendim?
Mehmetciğim, e, tek Cumali'ye teşekkür ediyorum. Sizlere biraz daha. E, siz bu işi en güzelini yapıyorsunuz. E, üç dört senedir sizi tanıyorum. Bu e, organizeyi çok güzel yapıyorsunuz. Teşekkür ederim. Ben e, abimin ismini unutturmamak için Türkiye'nin aşağı yukarı her yerine her cumartesi pazar işimi bırakıp gidiyorum.
Çok duygu dolu anlar şu anlar. Ama Er Meydanı'nda müthiş bir kalabalık var. Saygı duyuyor herkes. Bundan güzel bir şey var mı? Eğer bizler bu güzellikleri yaşatırsak yarın biz de dünyadan ayrıldığımızda bizlerimiz adına çocuklarımız, dostlarımız bu güzellikleri yaşatacak. Peki coşku nasıl? Bugün gelinen noktada Hüseyin Şahin çok saygın bir yeri var. Bu da önemli bir gurur. Ailenin önemli bir gururu.
Şimdi Mehmetciğim biz e, kaç senedir geliyoruz. Bu sene daha güzel, daha iyi. Hatta yeni açılacak statta yapılacaktı bu güreşler. E, çıkışmadı. E, başkanımızın, milletvekillerimizin büyük, e, valimizin büyük çabaları oldu ama e, güreş e, zamanına yetişmedi. Eski sahada yapılıyor. Her şey güzel, her şey iyi. Erbaalı Hüseyin Şahin'i çok seviyor. Türkiye'de olduğu gibi. Bunu bir, o bir gerçek. Hüseyin Şahin güreşlerini değerli belediye başkanımız e, istemeyenler oldu. Belki ya işte e, Hüseyin Şahin güreşleri ismini verirsek e, güreşlerde seyirci azalır diye öyle bir patlama oldu ki e,
Günün daha çok erken saatleri olmasına rağmen
öyle bir patlama oldu ki üç sene oluyor bu isim verileli. Başkanımız dedi ki biz bunu daha önce niye vermedik dedi, sağ olsun. Hakikaten e, Türk, diyelim Karadeniz'in her bölgesinden bugün burada insan var. Hatta giremiyor, yer yok. on lira on lira verip bilet alıyor, yer, oturmaya yer bulamıyor.
yer bulamıyor.
Türkiye'nin hiçbir yerinde biletine sahalara girilmiyor biliyorsunuz. Ama burada para önemli değil.
Evet.
elli de olsa girebiliyor insanlar. Demek ki burada bir fark var. Teşekkür ederiz belediye başkanımıza.
Evet. Değerli izleyiciler, ne mutlu Şahin ailesine. Tabii Münire Hanım çok güzel ifade etti ve eşini o kadar nakışla işlemiş adeta bu duvarları. Tabii belediye başkanının çok büyük bir emeği var. Böyle yerel yöneticilere e, tabii saygı duymamak mümkün değil. Ben de Erbaa Belediye Başkanı'nı saygıyla tekrar selamlıyorum. Biraz sonra zaten önemli röportajlarımız olacak. Ama isterseniz gelin bu duvarda abide haline gelen Sayın Hüseyin Şahin'in kaleme almış olduğu, benim de diksiyonumla elimden geldiğince fazla şiir okumayı beceremem ama isterseniz sizlere okumak istiyorum. Ben e, bu dünyaya gelmek istemezdim, Türk olmasaydım. Ben bu dünyaya gelmek istemezdim, bayrağım olmasaydı. Ben bu dünyaya gelmek istemezdim, Müslüman olmasaydım. Ruhun şad olsun, mekanın cennet. Kalanlarına da Cenab-ı Hak senin gibi asil bir hayat nasip etsin sevgili Hüseyin Şahin.
Evet, yirmi yılı aşkın belediye başkanı Sayın Ahmet Yenihan işte burada Erbaalılara görmüş olduğunuz gibi yarı olimpik saha yirmi beşe on iki bu havuzda gerçekten hem sporcular, Erbaalı gençler yüzme sporuna katkı sağlar, yüzme yapma imkanı bulurken aynı zamanda Erbaalılar da e, yaz sezonu içerisinde bu havuz kenarında özellikle hem sosyal faaliyetlerini, nişanlar, düğünler, partiler, toplantılar ve tabii ki tatil keyiflerini Erbaa, Tokat Erbaa'da yaşayabiliyorlar. Tabii burada bir Sayın Belediye Başkanı böyle modern tesisleri, hele hele kendi ismini de inşallah yirmi yıl aşkın yapmış olduğu anma hizmeti sonrasında yerel yönetimlerin bayrağını yani özellikle zirveye taşıyan bu belediye başkanlarını da öldükten sonra yaşayabilecek miraslar bırakıyorlar. Şimdiden biz Erbaa Belediye Başkanımızı kutlarken emeği geçen tüm belediye çalışanlarına, buraya bir taş koyulmuşsa emeği geçen herkese tebrik ederken saygı duyuyoruz ve buradan tabii bu güzel modern tesislerin görüntülerini aldıktan sonra Erbaa'yı bir dolaşacağız ve Er Meydanı'na doğru ilerleyeceğiz efendim.
Evet, yirmi ikincisi yapılıyor. Tabii Erbaa'da muhteşem bir ambiyans var. Katılım şu an aslında günün tamamen ortasındayız ama henüz daha başaltı ve baş pehlivanlar Er Meydanı'na çıkmadı. Ama Er Meydanı'nda dün ve bugün günün erken saatlerinde bulunan bir yiğit var ve namı değer belediye başkanı yirmi yıla yakındır E, yerel yönetim olarak burada Erbaalara sosyal konulardan yanı sıra sporda da önemli hizmetler veren Sayın e, Ahmet Yenihan Başkanımızla beraberiz. Başkanım, öncelikle sizi kutluyoruz. Gerçekten e, rahmetli Hüseyin Şahin anısına Er Meydanı her geçen gün markalaşıyor.
Evet.
Aslında büyük müjdeler var ama bunu sizden duymak istiyoruz.
Evet.
Bugünkü etkinlik gördüğünüz gibi sığmıyor bu tarihe.
Evet.
Yeni tesisler var ama öncelikle e, hem Erbaa'nın bu geleneksel güreşlerin kültürel dayanışmada Tokat Erbaa'ya neler katıyor? Biraz hem ondan bahsederseniz seviniriz.
Evet. Evet, e, ben Erbaa Belediyesi